Allah! Lan ne yapıyorsun? Uçuyorum. Oy. <laughs> Efe'nin nerede olduğunu görebilirim. Bak tam şurada. Allah belanı vermesin ya. Kapı kapalı sesi kokusu buraya kadar geldi. Oğlum bir şey diyeceğim. Sen görmeyeli kilo mu aldın? Ben uçuramıyorum da sen nasıl uçuruyorsun?
Ben uçuyorum bak. <laughs>
Hile var, <laughs> hile var. İp bağlamış.
Evet, ip bağladı zaten. <laughs>
Ne bir daha söyle, kaç?
Size 7250 lira.
Ulan 7250 lira sen ne yedin? Dana mı yedin? Oha!
Abicimle görüyor musunuz bizi? Baş artık yani bağlı kaldık, kelepçeli kaldık. Ya abiş ben ne yapacağım seninle bağlı bir gün?
Asıl ben seninle ne yapacağım Efe? Nereye gidersen ben de oraya gitmek zorundayım ya.
Evet, benim okula gitmem lazım, yürü.
Ne okulu? Yaz okuluna mı gidiyoruz?
Ben gitmeyeyim mi abiş?
Of. Bak bir git bakayım. <laughs> Sürüklüyor ya, bak bak bak. Bekliyorum böyle. Hop beni sürüklüyor. Gitmek istemesem de. <laughs> Ya tamam Efe, gideceksin tabii ki.
Abiş gitmeyeyim mi?
Ben de mecburen seninle geleceğim. Yapacak bir şey yok.
Allah arkadaşlar var ya, abişim yüzünden fena zıplıyoruz.
Oy.
<laughs>
<laughs> Baksana fena zıplıyoruz harbi. Oy. <laughs> Bir şey diyeceğim. Biz nasıl böyle zincirle bağlandık birbirimize?
Ya abi işte senin yüzünden.
Ne benim yüzümden? Ben ne yaptım yine ya? Her şeyde ben suçlu oluyorum.
İnsanlara dedin ben Efe'yle bir gün bağlı kalamam diye, ben de sinirlendim.
Allah'ım.
Efe evladım.
Efendim Mustafa öğretmenim.
Oğlum size ne oldu?
Zincir koptu mu?
Koptu mu? Bakayım ip nerede lan?
Lan valla ip nerede? <laughs> Zincir gitti.
İp nerede?
Kurtuldum. Lan oğlum yine geldi bu zincir. Allah'ım ya. Bu nasıl bir büyümüş böyle arkadaşlar. Birbirimize bağlandık.
Ya öyle işte kaldık.
Aha bak Efe oturunca gidiyor zincir. <laughs> Bak oturdum ya, şu an zincir gitti.
Aa. Ha, ama yine bağlamak zorundayız abi. Hop şöyle hop.
Heh tamam, durayım bari böyle. Allah'ım ya, birbirimize bağlandık.
Allah Allah. Vallahi bağlıyız arkadaşlar, görüyor musunuz?
Neyse çocuklar, bugün Kaan abiniz de bizle beraber derse katılım sağlayacaktır. Kaan gel bakalım tahta evladım.
Geleyim hocam. Niye ben geliyorum acaba, sorabilir miyim?
Ya al abi.
Ya gelemiyorum, ne yapayım? Senin de gelmen lazım. Oğlum iyi misin?
Oh, kafam vurdum.
Kafasını çarptı. Kalk kalk, kendine gel.
Ya havle ve la kuvvete. Lan biz nasıl bir dersteyiz? İki tane yapışık abi kardeş var. Ve bunlar şehrin sahibi.
Ne yapalım yani, böyle bir challenge attık ortaya. Yani yapacak bir şey yok. Bir gün boyunca böyle birbirimize bağlıyız.
İyi neyse bunlar artık yapacak bir şey yok. Şimdi 5 kere 7.
5 kere 7 35.
7 kere 5.
Efe dur bir çekme Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım çekip duruyor ya, sinir oldum.
Ya bak abi beni sinirlendirme, sanki ben çekiyorum, Allah Allah ya.
Efendim bir daha söyleyin soruyu.
7 kere 5.
Ya aynı soru değil mi? O da 35.
Ha, aferin, şaşırtmalı soruları yemiyorsun.
Ya Efe bak, öğren öğren nasıl matematik çözeceğiz ya.
Allah Allah. Sen çok biliyorsun herhalde Kaan Bey.
Yani yok, ben sadece Efe'ye örnek olmak istedim yani.
Efe. Bak Efe'ye bak şimdi Efe'ye. Efe 80 çarpı 12.
Hadi bakalım.
960 960.
Aferin benim minik fındığıma. Gördün mü Kaan?
Sen 80 çarpı 12'nin kaç olduğunu nereden biliyorsun?
Ya işte bu zeka çok büyük bir zeka abi. Senin aklın, hayalin, zihnin, fikrin, hiçbir şeyin sığmaz bu zekaya.
Beni buradan kurtarın, ben gitmek istiyorum <laughs> ya.
Ya beni çekiştirip durma. Zaten kızlar bana geliyor.
<laughs> Efe abisine bakın, çok komik.
Bak senin yüzünden dalga makara şey olduk.
Ya ne güzel işte eğleniyorlar.
Ya cıvıtmayın Kaan.
Vallahi. Efendim hocam.
82 çarpı 15.
82 çarpı 15.
1230, 1230, 1230.
Oğlum dur, kafamdan hesaplıyordum. Ne ara söyledin ya?
Gördün değil mi Efe'yi? Efe işte böyle bir zeka dahi.
Efe bir dakika. Çıkar şu ceplerini. Sen hesap makinesi falan mı taşıyorsun? Telefona mı bakıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır abi bak. Yok hiçbir şeyim yok. Bak görüyor musun? Hiçbir şeyim yok.
O zaman sen Mustafa Hoca'ya para verdin.
Zekam her şeyim.
Yani önceden bildiğin soruları sordurtuyorsun.
Kaan sen bana rüşvetçi mi demek istiyorsun?
Yani yok, ben Efe'ye rüşvetçi demek istiyorum. Hocam yanlış anlamayın, estağfurullah.
Çık dışarı.
Tamam çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Efe gelsene buraya.
Yani benim de çıkmam lazım ama beni kovmadınız ki.
Efe şu abini al başımdan gidin.
İyi tamam ya.
Ya okuldan da kovulduk.
Allah Allah.
Yaz okulundan kovulduk. Oha uçuyoruz uçuyoruz.
Bak beni çok sinir ediyorsun ya. Allah Allah. Hızlı yürüsene.
Ya ne hızlı yürüsene.
Allah zıplarım ha.
Al ben hızlı yürüyorum. Al bak ne oluyor? Sen benim peşimden gelemiyorsun.
Ya bak ben geliyorum. Vay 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 vay. Fatih Müdür'ün yanına gitmemiz lazım.
Evet şimdi ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz?
Fatih Müdür'ün yanına.
Fatih Müdür'ün yanına. Evet. Hadi bakalım.
Abi geçen ben şehirdeki bütün suçları yakaladım biliyor musun?
Bütün suçları yakaladın mı? Nasıl yani? Nasıl yaptın onu?
Evet, Fatih Müdür beni bir günlüğüne polis yaptı. Ben de bütün her yerdeki suçları yakaladım.
Oo, benim minik patatesim gelmiş.
Vallahi helal olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Fatih Müdürüm.
Yalnız size ne oldu çocuklar?
Ne oldu?
Vallahi biz birbirimize böyle bağlandık zincirle, iple. Yani kurtulamıyoruz.
Evet, maalesef böyle şeyler olabiliyor bazen Fatih Müdürüm.
Kaan, sen kardeşinin dün neler yaptığını biliyor musun? Yani dünden önceki gün.
Yani biraz anlattı, bütün suçları yakalamış.
Bu çok iyi bir kardeş yani. Gerçekten helal olsun.
Vallahi helal olsun, ben bile şaşırdım. Bir dakika vursam kurtulur muyum şu ipten? Yok kurtulamadık ya. Bir yere oturmam <laughs> gerekiyor.
Abi ayıp ediyorsun ha.
Oturacak bir yer bulursam kurtulurum.
Bana vurmak falan yani ayıp bunlar abi.
Ya şöyle.
Burada emniyetin içinde.
Ya oğlum şakasına vuruyoruz ha.
Resmi bir kuruluş.
Şakasına böyle omzuna bir tane vuruyorum böyle. Aha!
Aa.
Koptu! Koptu, ip koptu. Ya şu challenge yapmayalım başlar. Bir gün boyunca biz niye birbirimize bağlı kalıyoruz?
Sen başlattın artık bu challenge'ı ya.
Bir şey diyeceğim. Aa Efe.
Aa. Ha.
Efe baksana ip uzadı, artık daha uzağa gidebiliyoruz. Oh be. Şu ipi bir keselim. Bir dakika bir dakika bir dur. Ya bir dur bir dur bir dur. Gitme. Dur diyorum hala koşuyor sağa sola ya.
Seni bağlayacağım.
Bak şimdi ben sana ne kadar uzakta olursam hani ip atıyorsun ya oraya.
Ha.
Birbirimize o kadar mesafede olabiliyoruz. Mesela dibinde atarsan senden hiç ayrılamıyorum.
Bak şimdi deneyelim istersen. Allah kaçırdı. Bekle bekle. At şimdi.
Ya hak.
Ulan onu da tutturamadı, hadi bir daha. Heh bak. Görüyor musun mesafeyi? Ya.
Evet.
Allah! Lan ne yapıyorsun? Uçuyorum. Oy oy. <laughs> Oğlum şu kanatlarını kullan.
Aa! Aa!
Allah!
Oh.
Suya düştüm senin yüzünden ya.
Hop. Benim tuvalete gitmem lazım.
E git, ne yapayım? Allah Allah. Neyse ki birbirimize uzak mesafe. Çekiştirme, çekiştirme. <laughs> Efe'nin nerede olduğunu görebilirim.
Şöyle.
Bak tam şurada.
Aa!
Allah belanı vermesin ya. Kapı kapalı sesi kokusu buraya kadar geldi ya.
Ya abi ne diyorsun ya, Allah Allah. Elimi yıkamayı unuttum ya senin yüzünden. Ama elimizi nerede yıkıyoruz abi? Bizim el yıkama şeyimize ne yaptılar?
Burada şey yok muydu? Lavabo.
Evet orada vardı. Nerede şimdi o? Neyse ben de şurada
Efe şimdi sen yemek yerken ben oyun oynayabilir miyim? Şöyle. Aa, yok olmuyor.
olmuyor. O yüzden ben yemek yerken beni bekleyeceksin abi.
Ya tamam ben de yemek yiyeyim. Ne olacak ki? Benim de karnım acıkmıştı zaten. Hadi bakalım.
O zaman sen bugün bize pizza ısmarla. Pizza, pizza, pizza.
<laughs> Bak oturdum, ip yine gitti. <laughs> Dur bir atma, yine attı ya. Allah'ım yarabbim. O ipi bir şey yapsana bir dakika. Şöyle hop. Dibinde at bakayım. Heh. Tamam hadi bakalım gidelim. Nereye gidiyoruz? Ay oğlum. Lan kaldım burada. Bir çekiştirme dur. Hop tamamdır. Evet nereye gidiyoruz? Nereye doğru süzülüyoruz bu sefer? Buraya.
Buraya abi. Çünkü acıktık.
Ne yiyeceğiz?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, aleykümselam.
Abi biz ne yiyeceğiz? Bize 2 tane pizza verir misin abi?
Veririm abi.
Oh güzel güzel mis mis.
Abi bu arada abi şimdi buradayken hazır bizim şu geçmişleri de ödesin yani. Sen şey yaparsın tamam mı?
Ne geçmişinden bahsediyorsun sen?
Tamam tamam. Kaan Bey, bir 7250 lira yemek geçmişi var da bir yıldır Efe bizden yiyor.
Ne bir daha söyle, kaç?
Size 7250 lira.
Ulan 7250 lira sen ne yedin? Dana mı yedin? Oha!
Ya bir yıllık bir birikim Kaan abişime yazdır dedi. Biz de size yazdık. <laughs>
Vay eşek sıpası vay. Vay eşek sıpası vay. İyi tamam öderiz ya. Yapacak bir şey yok. Ya
Bunları da yazalım, bunları da yazalım abi şimdi.
bunları da yazalım diyor. Bak Efe, yazdırmak iyi bir şey değil. Parayı peşin ödersin, mis gibi kafan rahat eder.
Para peşin, abişim, eşin. <laughs>
Çok komik. Gerçekten çok komik. O ip nereye doğru? <laughs> Çok garip gözüküyor şu an. Tam kafamın ucunda bak.
Bakayım.
Kafamın yukarısında.
Evet.
Ya ve uçup durma, sal beni sal. Vallahi gideceğim, ben de uçacağım.
<laughs>
Uçma gücü. Aa! Oğlum ben seni niye çekemiyorum? Bir dakika bir dakika, hızımı arttırıp tekrar deneyeceğim. Bekle. Bekle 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 bekle.
Ne?
Hop. Lan.
Lan sen beni çekiyorsun da ben seni nasıl çekemiyorum?
Çektirmiyorum sana kendim bak. <laughs>
Ya bu ne ya? Hile var arkadaşlar. İp bağlamış. <laughs>
Evet, ip aldı zaten.
Dur.
<laughs>
Bir o dur orada. Hop eğilmeden. Oğlum bir şey diyeceğim. Sen görmeyeli kilo mu aldın?
Abi ben kilo almadım, zekileştim.
Allah Allah. Ben uçuramıyorum da sen nasıl uçuruyorsun?
Ben uçurum bak.
Hile var. <laughs> Hile var ya. Neyse bizim yemekler nerede kaldı ya?
Pizzaları alın Kaan Bey.
Hadi abi koş git al.
Aa, pizzalar hazır. Ben almıyorum lan, sen git al. Allah'ım ya.
Ya abi sen nasıl almıyorsun? Beni de çekme. Abi sen, ben taşıyamam, düşürürüm.
Çekeceğim. Çekeceğim.
Hadi.
Bak taktiği vurmuş, o şeyin oraya geçiyor. Ama yine çekemiyorum. Yine çekemiyorum.
<laughs>
Ya tamam dur bir sal da gideyim, sal sal. İp yetmiyor.
Tamam bırak.
Gel sen de gel. Heh. Tamam. Ya biz sakin ol. Bu ne hiperaktiflik. Tamam biz pizzalar alabilir miyiz?
Teslim ettim efendim size.
Oh vallahi teşekkürler teşekkürler sonunda.
Acıktım.
Efe sen bana ne yapıyordun? Bütün pizzaları tek başına yiyordun. Şimdi ben de hepsini yiyeyim mi? He?
Hayır. Abi ben çok acıktım, çok acıktım.
He. Tamam şöyle ben o zaman yiyeyim hepsini.
Abi hayır hayır.
<laughs> Tamam tamam şaka yaptım.
Hayır hayır. Pizza ver, pizza ver.
Şaka yaptım şaka yaptım. Bekle. Şöyle bir koyayım. Heh. Tamam.
Oo.
Değiştim, dilim yandı, amanın amanın.
Kaan Style'a abone oldum. Amanın amanın. Dın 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 dın.
Videoya da like attım, ben sana hayranım.
Videoya da like attım, ben sana hayranım.